Şöyle bir düşünelim. Bugüne kadar bize anlatılan, okuduğumuz İslam tarihi ya temelden yanlışlarla doluysa, hatta neredeyse baştan yazılması gerekiyorsa, bugün işte tam da bunu iddia eden, geleneksel anlatıların tamamına meydan okuyan oldukça radikal bir bakış açısını mercek altına alıyoruz. Ve tüm bu sorgulama aslında tek bir kışkırtıcı soruyla başlıyor. Ya tarihin en büyük, en efsanevi kahramanlarından biri aslında hiç yaşamadıysa? Bu soru birazdan inceleyeceğimiz bütün argümanların fitilini ateşliyor diyebiliriz. Peki bu iddialı tezi nasıl adım adım inşa ediyorlar? İşte yol haritamız. Önce genel bir yeniden değerlendirme çağrısıyla başlayacağız. Sonra anlatıcıların kendilerini sorgulayacağız. Oradan uydurulduğu iddia edilen bir kahramana bakacağız. Tarihle Kur'an arasındaki çelişkilere değineceğiz ve son olarak da bir yazarın imkansız görünen görevini inceleyeceğiz. Her şeyden önce argümanın temeline inmemiz lazım. Bu bakış açısına göre her şeyden önce tarih dediğimiz şeyin tanımını baştan yapmamız gerekiyor. Argümanın tam merkezindeki iddia işte bu. Bildiğimiz her şeyi bir anlığına unutup her şeye sıfırdan başlamalıyız. Peki insanı bu kadar radikal bir çağrı yapmaya iten sebep ne olabilir? Dayanak noktaları ne? İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Bu yaklaşıma göre tarih, kulaktan kulağa aktarılan rivayetlerle, hikayelerle değil, yalnızca ve yalnızca o döneme ait, elle tutulur, gözle görülür kanıtlarla yazılabilir. Yani orijinal el yazmaları, resmi belgeler, arkeolojik buluntular gibi somut şeylerle. Peki bu katı sadece fiziki kanıt kuralını uygulamaya başladığımızda bize tarihi aktaran o büyük isimler, yani anlatıcıların kendileri bu testi geçebiliyor mu? İşte şimdi oklar tarihin bizzat yazarlarına dönüyor. Ve burada üç temel soru işareti beliriyor. Birincisi, neden güvenilir kabul edilen o büyük anlatıcıların ezici çoğunluğu Pers coğrafyasından çıkmış? İkincisi, en temel kaynaklarımızdan biri olan Buhari'nin kendi el yazısıyla yazdığı orijinal tek bir nüsha bile neden günümüze ulaşmamış? Ve belki de en ilginci, en çok hadis rivayet edenlerden biri olan Ebu Hureyre'nin bildiklerimin bir kısmını anlatsam beni kınardınız diyerek bazı bilgileri gizlediğini bizzat söylemesi. İşte bu genel şüphelerden sonra argüman en can alıcı, en somut ve en sarsıcı noktasına geliyor. Genel iddiaları bir kenara bırakıp tek bir isme, bir vaka incelemesine odaklanıyor. Ve bu isim üzerinden aslında bütün tarih anlayışımızı sorgulamamız isteniyor. O isim Kahke bin Amr et-Temimi. Hani şu İslam fetihlerinin efsanevi, tek başına bir orduya bedel olduğu söylenen yenilmez komutanı. Peki ya bu kahraman, bu efsane tamamen bir hayal ürünüyse? İddia bundan daha net, daha sarsıcı olamazdı herhalde. Diyor ki kaynak, Kakka bin Amr İslam tarihi için yaratılmış bir çizgi film karakteridir. Böyle bir kişi asla doğmamıştır. Bakın bu sadece bir komutanın varlığını sorgulamak değil. Bu tarihin nasıl yazıldığını ve kahramanların nasıl yaratılabileceğini iddia etmektir.
Ve işte domino etkisi tam da burada başlıyor. Eğer bu kadar meşhur, hakkında destanlar yazılmış bir kahraman tamamen kurgu olabiliyorsa, o zaman diğer tarihi şahsiyetlerin gerçek olduğundan nasıl bu kadar emin olabiliriz? Bu soru bir anda tüm tarihi anlatıyı pamuk ipliğine bağlıyor. Şimdi argüman en temel karşılaştırmaya, en hassas noktaya geliyor. Yaygın olarak kabul edilen tarih anlatıları ile İslam'ın ana kaynağı olan Kur'an arasında olduğu iddia edilen çelişkiler. Dört kritik noktada bu iki kaynak adeta karşı karşıya getiriliyor. İlk çelişki olarak askeri seferler gösteriliyor. Tarih kitapları bize peygamberin Gazve adı altında saldırı amaçlı seferler düzenlediğini anlatır. Ancak bu görüşe göre Kur'an saldırganlığı, yani ilk saldıran taraf olmayı kesin ve net bir dille yasaklar. İkinci nokta, aile bağları. Tarih bize peygamberin Abbas, Hamza gibi beşten fazla amcası olduğunu söyler. Ama iddiaya göre Kur'an'daki Ahzab suresinin ellinci ayeti sadece bir baba tarafından amcaya ve bir anne tarafından amcaya, yani bir amca ve bir dayıya işaret ediyor. Üçüncü olarak hicret, tarihin anlattığı bunun planlı, her detayı düşünülmüş stratejik bir göç olduğu yönünde, oysa Muhammed suresinin on üçüncü ayetine bakıldığında bunun bir göç değil, tam anlamıyla Mekke'den zorla çıkarılma olduğu iddia ediliyor. Ve son olarak belki de en bilinen olaylardan biri Mekke'nin fethi. Tarih bize ne diyor? Fetih barışçıl oldu, kan dökülmedi. Peki Kur'an ne diyor? Bu görüşe göre Kur'an, fethin savaşla, çarpışmayla gerçekleştiğini söylüyor. Yani tamamen birbirine zıt iki tablo. Metinlerdeki bu iddia edilen çelişkilerden sonra şimdi de o metinleri yazmanın kendisiyle ilgili bir soruya geliyoruz. Yani işin fiziksel boyutuna. Argüman bu kez çok basit bir soru soruyor. Bir insanın ömrüne bu kadar çok şey yazmak sığar mı? Ve odak noktasındaki isim büyük tarihçi El-Taberi. Bildiğimiz İslam tarihinin çok büyük bir kısmı Taberi ve İbni İshak gibi dev isimlerin eserleri üzerinden bize ulaşır, değil mi? Şimdi bu devlerden birine, Taberi'nin akıl almaz olduğu iddia edilen üretkenliğine yakından bakalım. Her şey bu sayıyla başlıyor. on yedi bin. Bu, Taberi'nin yazdığı sadece Kur'an tefsirinin sayfa sayısı. Düşünebiliyor musunuz? Sadece tek bir eseri on yedi bin sayfa. Durun, daha bitmedi. Buna bir de o meşhur yedi bin sayfalık devasa tarih kitabını ekleyin. Sadece bu ikisiyle yirmi dört bin sayfaya ulaştık bile. Ve bu, Taberi'nin bütün eserleri demek değil. Peki bu ne anlama geliyor? Basit bir hesap yapıldığında ortaya çıkan sonuç şu: Taberi'nin yetişkin hayatının her bir günü, bakın her bir günü, hiç tatil yapmadan, hiç hastalanmadan, o dönemin şartlarında sürekli seyahat ettiğini de düşünürsek, günde ortalama on dört sayfa yazması gerekiyor. O günün koşullarında bu fiziksel olarak nasıl mümkün olabilir? Üstelik bu şüpheyi dile getirenler sadece günümüz insanları değil, kendisinden yıllar sonra yaşamış başka bir büyük alim olan Yakut el-Hamevi'nin bile Taberi'nin bu inanılmaz üretkenliği karşısında bu aklen mümkün değildir dediği aktarılıyor.
Ve böylece bu analiz bize hazır bir cevap vermeden ama zihnimizde kocaman bir soru işareti bırakarak bitiyor. Eğer tarihin üzerine oturduğu temeller bu kadar sorgulanabilir, bu kadar çürük olduğu iddia ediliyorsa o zaman biz geçmişi, tarihi hangi sağlam zemine oturtacağız? İşte bu soruyla sizi baş başa bırakıyor.